Merhaba arkadaşlar. Artık yeni bir modüle, montaj modülüne geçişimizi yapıyoruz. Montaj modülünde neler yapabiliriz? E, katı modülde yaptığımız parçaları birleştirmek, daha kompleks yapımızı oluşturmak ve bu tasarımımızın birleşmiş halimizin de çalışabilirliğini kontrol edebilme şanslarımızın olduğu bölüm burası. Şimdi buraya geçiş için iki farklı yöntemimiz var bizim. Bunlardan birincisi e, File New'den girerek, yani yeni bir Solidworks dokümanı oluşturmak için tıkladığınız bu pencereye gelerek buradan Assembly, yani montaj modülünü seçerek onaylamak. Tabi bu e, genel olarak çok çok fazla kullandığımız bir yöntem değil. Neden değil? Şu anlamda değil. Tabi e, çalışmalarınıza göre değişir. Eğer siz bütün parçalarınızın tasarımını hazırladıysanız direkt olarak buradan giriyorsunuz ve parçalarınızı ekranınıza çağırarak çalışmanızı yapabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi bu birinci yöntemimiz. Bir de bir farklı yöntem daha var. Hemen onu da göstereyim. Giriş anlamında bunu da görmeniz iyi olacaktır. Part modülünden girişimizi yapıyoruz. Ve biz burada örneğin bir çizim yapıyorum. Şöyle. Evet, direkt olarak katılıyorum hemen. Evet, ekranda bir çizimimiz varken tabii bunu kaydetmemiz lazım. İsterseniz hatayı beraber alalım. Make drawing from part demek arkadaşlar. Teknik resme part bölümünden teknik resme geç demek. Yani bu sayfadan teknik resme geçişimizi sağlıyor. Make assembly from part'ta e, buradaki partımızı, artık burada çizdiğimiz parçayı montaj modülüne gönder demektir. Diyor ki burada önce diyor bunu kaydetmeniz lazım. Bunu kaydettikten sonra anca geçebilirsiniz. Ben de save diyorum. Kaydet ve ondan sonra geçişimi yapıyorum. Örneğin masa üstüne kaydedeyim. Deneme olarak kaydediyorum. Kaydet dedim. Benim için bu hata bende çıkıyor arkadaşlar. Daha önceki sürümlerle e, çakışan durumlar olduğunu düşünüyorum. Ben üzerine herhangi bir çalışmada yapmadım zaten. Artık gördüğünüz gibi montaj bölümündeyim ben. Insert Component kullanarak da buradan parçalarımı getirip ekranıma taşıyabilme şansına sahip oluyorum. Tabii bunları şimdi az sonra sizlerle birlikte göreceğiz. Dediğim gibi iki farklı yöntemle bu parçalarımızı ekrana çağıracağız biz. Şimdi gelin sizlerle beraber bunu kapatıyorum ben. Şunu da kapatayım sizin için. Sizlerle beraber artık parçalarımızı yapmaya başlayalım. Bunun için sizle birlikte ne yapacağız bakalım. Assembly'nin de şuradaki gördüğünüz gibi şekli olan, artık onun ifadesi anlamına gelmiş Solidworks için çok uzun zamandan beri kullanılan şuradaki sembolü çizerek onun üzerinde biz komutlarımızı bir şekilde inceleyeceğiz sizle birlikte. Benle birlikte siz de çizerseniz eğer çok daha hızlı bir şekilde işlemlerimizi götürmüş oluruz. Ben ön düzleme geliyorum ve normal köşeli dikdörtgen seçeneğiyle birlikte ne yapıyorum?
Bakın burayı elli yaptım. Bu ikisini C T R L ile seçerek bu ikisinin eşit olmasını istediğimi buradan seçiyorum. Buraya da gelip ellilik bir ölçü verebilirim. Ama benim öyle bir derdim olmadığı için yapmadım. Yani tekrar ölçü vermenin bir anlamı yok benim için. Dolayısıyla ne yapmış oldum? Burayla burayı eşitliğini sağladım. Benim için elli elli gerçekleşmiş oldu. Okeyliyorum. Features'tan cut kısmına geliyorum ve buraya da elli milimlik. Bu durumda ben ne yapmış oldum arkadaşlar? Tam bir küp yapmış oldum. Sizinle birlikte bir önceki videomuzda buna renk atamayı öğrenmiştik. Üzerine sağ tıklıyorum. Buradan part'ı seçerek buna e, hangi rengi atıyorum arkadaşlar? Sarı rengi atıyorum. Ya da yeşil sanırım bu. Küçük parça. Yeşil rengi atadım. Bunu File Save As yöntemiyle yeşil olarak masa üstüne kaydediyorum. Bu burada dursun. Şunu indirin. Yani tamamen kapatmıyorum bakın gördüğünüz gibi. Part'ın ikinci bölümüne geçiyorum. Yeniden bir part dosyası açtım. Buraya da bu sefer geliyorum. Ee, yine ön düzlemi açayım ve sketch'imi çalıştırayım. Ön düzlemde şöyle rastgele bir şekil çizin arkadaşlar. Yine az önceki gibi bir teknik kullanarak biz bunların tamamını çok kolay bir şekilde eşitleyeceğiz. Bakın şurası, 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 bak C T R ile seçiyorum bunların tamamını. Hepsini birlikte seçip eşitliyorum. Şeklinde büyük bir yamulma meydana geldi. Müsaadenizle. Şöyle ikili ikili yapalım o zaman. Şu ikisini eşitledim. Şu ikisini eşitledim. Aynı şekilde şu ikisini eşitledim. Burayla da şundan bir tanesini seçmem, tamamını eşit hale getirmem demek olacaktır arkadaşlar. Sonra da bunlardan birisine gelip elli yazıyorum. Ve bunların tamamı elli milimlik ölçüye sahip olmuş oluyor. İsterseniz şöyle bir deneme yapabilirsiniz. Burayla şurayı da eşit hale getirdiğimiz zaman, burayla da burayı eşit hale getirdiğimiz zaman artık tamamdır. Sanırım şurayı yaptık değil mi? Yapmışız, sorun yok. Gördüğünüz gibi bunların tamamı artık eşit hale geldiler. Denemelerimizi yapalım. Gördüğünüz gibi tamam. Ve onaylıyorum. Sonra da geliyorum bunu katılama işlemini gerçekleştirip elli milimetrelik değerimi bunun içerisinde, bunun içinde atıyorum. Gene gelip renklendirmemi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Part kısmına geldim ve bunun içinde sarı rengi seçtim. Onayladım. Save as diyerek Sarı olarak da bunu ben masa üstüne sizin için kaydetmiş oldum. Şimdi arkadaşlar ekranımızda bu dosya varken geçişlerimizi ben şimdi size göstereceğim. Ekranımızda bu dosya varken file değil. Şu an kaydettiğim için herhangi bir hata almayacağım. Sadece benim bana gelecek hatayı alıyorum ben. OK diyorum. Ve buraya geçtim. Siz buraya geçtiğiniz anda muhtemelen ekranınızda o parça çıkacak. Yahut en azından şurada parçayı göreceksiniz. Mouse'un üzerinde geliyor olabilecek. Yani şu durumda olacaksınız siz. Bakın ben yukarıdan insert component. Ne demek arkadaşlar insert component? Buraya bir parça al, buraya bir parça getir demektir. Ben öncelikle buradan ne yapıyorum? Sizin için sarıyı alıyorum. Bakın sarının üzerine tıkladım. Ekrana geldi, bir yere tıkladığım zaman sarı benim için ekrana gelmiş oldu. Ekrana geldikten sonra şimdi burada hemen mouse'umuzun kullanımını size bir gösterelim. Hatta ekranda diğer parçaya da bakın insert component'ı kullanın siz de. Insert component'ı kullandım. Yeşil dosyayı aldım ve ekrana bıraktım. Onaylıyorum. Şimdi ekranımızın kullanımına gelelim. Topa basılı tuttuğumuz zaman arkadaşlar bildiğimiz gibi e, topa basılı tuttuğumuz zaman bütün ekranı ne yapıyoruz? Kendi ekseni etrafında çevirebilme şansına sahip oluyoruz. Şuradan şu arada şu eksenlerin görünmesini istemediğim için şuraya gelip View Origins'i kaldırıyorum arkadaşlar. Evvela topu çevirdiğimiz zaman işlemimiz bu. Sonra so, ikinci olarak eklediğimiz, yani ilk olarak getirip ekrana bıraktığımız dosya değil de bakın. İlk olarak getirip ekrana bıraktığımız dosya değil de eğer ikinci ya da üçüncü dosyamızı tutup da sağa sola çekerseniz istediğiniz gibi taşıma özgürlüğüne sahip olduğunuzu görürsünüz arkadaşlar. Bakın istediğim gibi taşıyabiliyorum. Ama aynı işlemi sarı için yaptım. Şu an itibariyle sarı. İlk getirdiğiniz parça için yapmaya çalıştığınız zaman bunun önünde bir engel olduğunu görüyorsunuz. Yani taşıyamıyorsunuz. Bunu taşımak istiyorsanız eğer, yani yanlışlıkla bunu getirip bunu e, sabit olmasını istediğiniz parça değil de bu olması lazımdı. Yanlış getirdiniz. Ne yapalım o zaman, kapatıp tekrar e, normal sıralamaya göre mi çağıralım? Hayır, öyle bir şeye gerek yok. Bakın bunun üzerine sağ tıklıyorum. Şurada float yüzdür diye çevrilmiştir. Türkçe Solidworks kullanan arkadaşlar için söyleyeyim. Yüzdür diye çevrilmiş olan float komutunu tıkladığım zaman artık bu sabitlikten kurtulur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık bu sabit değil. Aynı şekilde bunun sabit olmasını istiyorsam fix'i tıklarım ve artık bu ne olmuş olur? Sabit olmuş olur. Ama benim için şu an doğru olan bu değil. Benim için doğru olan ilk koyduğum. Bunu da getirdim ve fixledim. Bu sabit, bu sabit değil. Affedersiniz. Bu sabit değil. Mouse'umun topuna basılı tutarak tüm parçaları aynı anda kendi eksenleri etrafında çevirebiliyorum. Ve sadece yeşili kendi etrafında çevirmek istiyorsam o zaman mouse'umu sağ tuşuna basılı tutarak istediğim yöne doğru hareket ettiriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlemimiz bu kadar basit. Mouse'umuzun kullanımı ben size bu şekilde gösterdim. Şimdi artık gelelim parçamızın yerleştirilme işlemlerine.
Şimdi şuradaki parçalarımıza bakalım. Burada Insert Component kısmımız vardı ve New Part'ımız vardı. Bu ne demek arkadaşlar? Insert Component biliyorsunuz artık dışarıdan bir parçamızı çağırdık biz. Pekala. Diyelim ki bana bu e, yeşilden bir tane daha lazım. Ya da ben bu şekilde yeşili ekrandan sileyim. Sonra da bakın gidiyorum Windows kısmından yeşili açıyorum. Bu yeşili kapatıyorum arkadaşlar. Yani Solidworks ekranında bakın şöyle göstereyim. SolidWorks'te şu an o yeşil açık değil. Şimdi bunun için Insert Component'ı tıkladığım zaman az önce burada olan yeşil artık burada yok. Yani Solidworks şu an olarak şu an programda açık olan dosyaları direkt olarak burada görüyor ve tanıyor. Ama eğer açık değilse, SolidWorks'un altyapısında açık değilse o dosyalar, yani Windows kısmında o dosyalar yoksa, sarı ve assembly var şu an. Eğer o dosyalar yoksa maalesef ne yapıyoruz arkadaşlar? Biz onu burada göremiyoruz. Ama biz bunu masa üstümüze kaydetmiştik. Oradan biliyoruz. Browse tıklayarak ben buradan yeşile geliyorum, buluyorum ve Open diyerek açıyorum. Açtım ve getirdim. Yani eğer açık değilse ne yapıyoruz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi Browse her neredeyse gidiyoruz, onu buluyoruz ve biz buraya getiriyoruz. Bakın Thumbnail Preview kısmını aktif hale getirirseniz buradaki parçaların hani isimlerini biz şu an sarı diye verdik. Onun için çok rahat bir şekilde biliyoruz ama işte bazı kodlara göre verilmişse Thumbnail Preview kısmını aktif hale getirdiğiniz zaman bu altta parçayı ne yaparsınız? Görürsünüz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi sol tarafı E S C ile kapattım. Artık gelelim diğer seçeneğimize. Insert Components kısmından geldik. Buradan parçamızı çağırdık. New Part kısmından ne oluyor peki arkadaşlar? New Part kısmında şöyle bir şey oluyor. Biliyorsunuz biz bunları dışarıda çizebildiğimiz gibi aynı zamanda ne yapabiliyoruz? Parçamızın üzerinde de çizebiliyoruz. Bakın Part beş olarak buraya yanaştı. Top plane'e örneğin işte benim e, çakışmadan dolayı yaşadığım sorun var arkadaşlar. Bunu olmazsa bir sonraki videoda anlatayım ben sizlere. E, ikinci kısımda yani New Part kısmı ile bizim yaptığımız işlem arkadaşlar. Buradan New Part kısmı ile burada da çizim yapıyoruz. Ben size bunu göstereceğim. Şu çakışmayı halletmem gerekiyor sanırım. Diğer New Assembly, burada da dışarıdan yeni bir montaj dosyası getirebilme şansımız oluyor derken, yani Insert Components kısmına geldiğim zaman ben çağırdığım şeyler sadece montaj dosya, part dosyaları değil arkadaşlar. Montaj dosyalarını da çağırabilme şansım var. Buradan yine part gibi yeni bir assembly dosyası, montaj dosyası oluşturabiliyorsunuz. Burada da parçalarımızı verilmiş ilişkilere göre, şu an ilişkinin ne olduğunu bilmediğiniz için anlamıyorsunuz. Verilmiş ilişkileriyle birlikte ne yapabiliyoruz? Getirebiliyoruz. Şimdi Insert Components kısmını tamamladık. Bir sonraki videomuzda artık bunun yerleşmelerini, yani mate komutlarının nasıl kullanıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videomuz çok uzun olmasın, sıkıcı olmasın.
Merhaba arkadaşlar. Artık yeni bir modüle, montaj modülüne geçişimizi yapıyoruz. Montaj modülünde neler yapabiliriz? E, katı modülde yaptığımız parçaları birleştirmek, daha kompleks yapımızı oluşturmak ve bu tasarımımızın birleşmiş halimizin de çalışabilirliğini kontrol edebilme şanslarımızın olduğu bölüm burası. Şimdi buraya geçiş için iki farklı yöntemimiz var bizim. Bunlardan birincisi e, File New'den girerek, yani yeni bir Solidworks dokümanı oluşturmak için tıkladığınız bu pencereye gelerek buradan Assembly yani montaj modülünü seçerek onaylamak. Tabi bu e, genel olarak çok çok fazla kullandığımız bir yöntem değil. Neden değil? Şu anlamda değil. Tabi çalışmalarınıza göre değişir. Eğer siz bütün parçalarınızın tasarımını hazırladıysanız direkt olarak buradan giriyorsunuz ve parçalarınızı ekranınıza çağırarak çalışmanızı yapabiliyorsunuz. Dediğimiz gibi bu birinci yöntemimiz. Bir de bir farklı yöntem daha var. Hemen onu da göstereyim. Giriş anlamında bunu da görmeniz iyi olacaktır. Part modülünden girişimizi yapıyoruz. Ve biz burada örneğin bir çizim yapıyorum. Şöyle. Direkt olarak katılıyorum hemen. Evet, ekranda bir çizimimiz varken tabii bunu kaydetmemiz lazım. İsterseniz hatayı beraber alalım. Make drawing from part demek arkadaşlar. Teknik resme part bölümünden teknik resme geç demek. Yani bu sayfadan teknik resme geçişimizi sağlıyor. Make assembly from part'ta e, buradaki partımızı, artık burada çizdiğimiz parçayı montaj modülüne gönder demektir. Diyor ki burada önce diyor bunu kaydetmeniz lazım. Bunu kaydettikten sonra anca geçebilirsiniz. Ben de save diyorum. Kaydet ve ondan sonra geçişimi yapıyorum. Örneğin masa üstüne kaydedeyim. Deneme olarak kaydediyorum. Kaydet dedim. Benim için bu hata bende çıkıyor arkadaşlar. Daha önceki sürümlerle e, çakışan durumlar olduğunu düşünüyorum. Ben üzerine herhangi bir çalışmada yapmadım zaten. Artık gördüğünüz gibi montaj bölümündeyim ben. Insert Component kullanarak da buradan parçalarımı getirip ekranıma taşıyabilme şansına sahip oluyorum. Tabii bunları şimdi az sonra sizlerle birlikte göreceğiz. Dediğim gibi iki farklı yöntemle bu parçalarımızı ekrana çağıracağız biz. Şimdi gelin sizlerle beraber bunu kapatıyorum ben. Şunu da kapatayım sizin için. Sizlerle beraber artık parçalarımızı yapmaya başlayalım. Bunun için sizle birlikte ne yapacağız bakalım. Assembly'nin de şuradaki gördüğünüz gibi şekli olan, artık onun ifadesi anlamına gelmiş Solidworks için çok uzun zamandan beri kullanılan şuradaki sembolü çizerek onun üzerinde biz komutlarımızı bir şekilde inceleyeceğiz sizle birlikte. Benle birlikte siz de çizerseniz eğer çok daha hızlı bir şekilde işlemlerimizi götürmüş oluruz. Ben ön düzleme geliyorum ve normal köşeli dikdörtgen seçeneğiyle birlikte ne yapıyorum?
Bakın burayı elli yaptım. Bu ikisini C T R L ile seçerek bu ikisinin eşit olmasını istediğimi buradan seçiyorum. Buraya da gelip ellilik bir ölçü verebilirdim. Ama benim öyle bir derdim olmadığı için yapmadım. Yani tekrar ölçü vermenin bir anlamı yok benim için. Dolayısıyla ne yapmış oldum? Burayla burayı eşitliğini sağladım. Benim için elli elli gerçekleşmiş oldu. Okeyliyorum. Features'tan cut kısmına geliyorum ve buraya da elli milimlik. Bu durumda ben ne yapmış oldum arkadaşlar? Tam bir küp yapmış oldum. Sizinle birlikte bir önceki videomuzda buna renk atamayı öğrenmiştik. Üzerine sağ tıklıyorum. Buradan part'ı seçerek buna e, hangi rengi atıyorum arkadaşlar? Sarı rengi atıyorum. Ya da yeşil sanırım bu. Küçük parça. Yeşil rengi atadım. Bunu File Save As yöntemiyle yeşil olarak masa üstüne kaydediyorum. Bu burada dursun. Şunu indirin. Yani tamamen kapatmıyorum bakın gördüğünüz gibi. Part'ın ikinci bölümüne geçiyorum. Yeniden bir part dosyası açtım. Buraya da bu sefer geliyorum. Ee, yine ön düzlemi açayım ve sketch'imi çalıştırayım. Ön düzlemde şöyle rastgele bir şekil çizin arkadaşlar. Yine az önceki gibi bir teknik kullanarak biz bunların tamamını çok kolay bir şekilde eşitleyeceğiz. Bakın şurası, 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 bak C T R ile seçiyorum bunların tamamını. Hepsini birlikte seçip eşitliyorum. Şeklinde büyük bir yamulma meydana geldi. Müsaadenizle. Şöyle ikili ikili yapalım o zaman. Şu ikisini eşitledim. Şu ikisini eşitledim. Aynı şekilde şu ikisini eşitledim. Burayla da şundan bir tanesini seçmem, tamamını eşit hale getirmem demek olacaktır arkadaşlar. Sonra da bunlardan birisine gelip elli yazıyorum. Ve bunların tamamı elli milimlik ölçüye sahip olmuş oluyor. İsterseniz şöyle bir deneme yapabilirsiniz. Burayla şurayı da eşit hale getirdiğimiz zaman, burayla da burayı eşit hale getirdiğimiz zaman artık tamamdır. Sanırım şurayı yaptık değil mi? Yapmışız, sorun yok. Gördüğünüz gibi bunların tamamı artık eşit hale geldiler. Denemelerimizi yapalım. Gördüğünüz gibi tamam. Ve onaylıyorum. Sonra da geliyorum bunu katılama işlemini gerçekleştirip elli milimetrelik değerimi bunun içerisinde, bunun içinde atıyorum. Gene gelip renkler